Bir diğer adı özel politika gerektiren grup ama biz özel risk grupları olarak da dile getirebiliyoruz. Şimdi onların soru çözümlerine bakalım. Hem hangi konuyu anlattık, nerede geçiyor e, bu sorular orada gör, görmüş olalım. Şimdi ilk sorumuz e, aşağıdakilerden hangisi çocuk işçisi sayılır? Biz formülize etmiştik, hatırlayın. E, dedik ki on dört artı on beş eksi ve ilk öğretim artı demiştik. İlk öğretim artı. Bu ne demekti cümle olarak? on dördünü tamamlamış, on beşini tamamlamamış, ilk öğretimini bitirmiş. Değil mi? Tamamlamış kişiydi. Yani A şıkkında görüyoruz. on dördünü bitirmiş, on beşini doldurmamış, ilk öğretimini tamamlamış kişiye biz e, çocuk işçi diyoruz. Bakın bunu da e, hangi konumuzda nerede geçtik? Şurada geçtik. Bakın on dört yaşını bitirmiş, on beş yaşını doldurmamış, ilk öğretimini tamamlamış kişiye çocuk işçi diyoruz. Evet, doğru cevabımız A şıkkı. Şimdi ikinci soruda da genç işçi nedir? Şimdi çocuk işçi on dördünü tamamlamış, on beşini tamamlamamış, ilk öğretimde tamamlamış kişiydi çocuk işçi. Oysa buradan itibaren bakın on beşini tamamlamış ama on sekizini tamamlamamış olan kişi de genç işçidir. Dolayısıyla on beş artı on beş yaşını tamamlamış, on sekiz yaşını tamamlamamış kişiye de biz genç işçi diyoruz. Denizli şıkkında bunu da görmüş olduk. Şimdi üçüncü soru özellikle e, tabii ikinci sorunun e, doğru cevabını nerede görüyoruz ona da bakalım. on beş yaşını tamamlamış ancak on sekiz yaşını tamamlamamış kişiye de genç işçi diyor idik. Şimdi e, üçüncü soruya bir kere daha dönüp bakarsak, heh, maden ocakları ile kablo döşemesi, kanalizasyon ve tünel inşaatı gibi yeraltı ve su altında çalışan işlerde kimlerin çalıştırılması yasaktır? Şimdi birçok seçenekte birçok unsur var ama biz şunu söyledik arkadaşlar konuyu anlatırken, dedik ki bir kere on sekiz yaşını doldurmamış erkeklerin ve her yaştaki kadınların çalıştırılması yasak. Onu da B şıkkında görüyoruz. Görüldüğü gibi on sekiz yaşını doldurmamış erkeklerin ve her yaşta kadınların yeraltı ve sualtı işlerinde çalıştırılması yasaktır. Bunu da e, yine konumuzu anlatırken nerede geçtik?
Konumuzu anlatırken evet, şurada, şurada geçtik. Dikkat edin. Maden ocakları, kablo döşemesi, kanalizasyon gibi işlerde, yeraltı ve sualtı işlerinde on sekiz yaşını doldurmamış erkekler ile her yaştaki kadınların çalışılması yasaktır ibaresinde gördük. Ama tabii kadın çalışanlar bir maden mühendisi olmuşsa tabii çalıştırılabiliyorlar. O da eğitimini almak şartıyla. Şimdi dördüncü sorumuzda da özellikle mesleki ve teknik eğitim okulları, biliyorsun çıraklıkla ilgili okullardır. E, dolayısıyla bunların nerede ne şekilde çalışacağını bakanlık tarafından belirleniyor. Ama hangi bakanlık? Şimdi soru bu. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı mı? Şimdi bizim iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili tüm sorumluluğumuz bu bakanlık adı altında ama çıraklara hayır. Çırakları Milli Eğitim Bakanlığı düzenliyor çıraklıklarla ilgili. Onu da şurada görüyoruz arkadaşlar. Bakın <clears throat> şurada görüyoruz. Nerede? Çıraklıkla ilgili unsurları, evet, görüldüğü gibi bunların ilgili düzenlemeleri Milli Eğitim Bakanlığı tarafından gerçekleştiriliyor. Tamam. Bunu da bilin. Sınavlarda soruluyor çünkü soruldu. Beşinci soruya baktığımızda da hangisi çocuk işçilerin çalıştırılabileceği hafif işlerden sayılmaz? Şimdi ek bir, ek iki ve ek üç olarak dile getirmiştik. Şimdi hemen göstereyim ben size. Ee, işte çocuk işçilerin çalışabileceği hafif işler bunlar. Ama şimdi sorumuza dönecek olursak satış eşyalarında etiket yapıştırma olabilir. Kütüphane, fuar, panayır, yük taşıma hariç olabilir. Çay işleme işleri. Hmm. Spor tesisleri var, çiçek satışı düzenlemesi var ama çay işleme işleri. Bir bakıyoruz, çay işleme arkadaşlar gençlerin çalışabileceği işler arasında yer alıyor. Bakın, gençlerin çalışabileceği işler arasında, çocukların değil. Bu kadar da, bu da daha önceden sorulmuş bir sınav sorusuydu. Bu kadar detaya da giriliyor, onu da söylemiş olayım. Yani doğru cevap C şıkkı. Altıncı soruya da baktığımızda bu sefer hangisi çocuk işçilerin çalışabileceği hafif işlerden olup genç işçilerin çalışabileceği işlerden sayılmaz? Şimdi tabii biraz kafa karıştırıyor ama biz şunu söylemiştik ders notunu anlatırken. Şimdi çocuklar küçükbaş hayvancılığında, yani tavuk, horoz gibi yetiştiriciliklerinde çalışabiliyorlar. Şey, e, özür dilerim, gençler küçükbaş hayvancılığında çalışabiliyorlar. Yani e, koyun, keçi gibi. Oysa çocuklara baktığımızda da çocuklar e, dikkat edin, nerede geçiyor? Kümes hayvancılığı besiciliğindeki yardımcı işlerde çalışabiliyorlar. Yani bu detayı da unutmayın. Tavuk, horoz gibi e, yetiştiriciliklerinde çocuklar çalışabiliyor. İşte soruda ikisi alt alta gelmiş. Şimdi küçük başta mı çocuklar çalışıyor, kümes hayvancılığında mı? Kümes hayvancılığında çalışıyor değil mi? Diğerlerinde zaten kuru yemişlerin, e, özür dilerim, kuru yemişlerin hazırlanmasında, ama soruda şöyle diyor. Genç işçilerin çalışabileceği işlerden sayılmaz e, deniliyor. Bir bakalım şimdi. E, burada küçükbaş hayvancılığında e, kim çalışabiliyor? E, çocuklar yok, gençler çalışabiliyordu. Kümes hayvancılığında da e, çocuklar çalışabiliyordu. O zaman biz bu kümes hayvancılığı işlerinde çocukların çalışabileceğini, gençlerin e, çalışabileceği işlerden sayılmıyor. Yani o listede geçmiyor. Şimdi yedinci soruda da ek üç vardı biliyorsunuz. Ek üçte e, on altısını bitirmiş, on sekizini bitirmemiş olan kişiler çalışabiliyordu. Ona da bakalım. Şimdi ek üçte bakın şurada birçok tehlikeli iş esasında hani tüm gençler çalışamıyor. Sadece on altısını bitirip on sekizini bitirmemişler çalışıyor. O zaman e, bu soruya baktığımızda da e, parafinden eşya imalatı deniliyor. Şöyle bir bakalım. Selüloz deniliyor. E, biraz tabii oturup düşünmek gerekiyor. Parafinden eşya imalatı var. E, selüloz var. Bakın selüloz var. Ama olmayan nicelik hangisi? Öyle diyelim. Olmayan nicelik şu. Araçsız olarak on kilogramdan fazla yük kaldırılması gerektirmeyen torbalama, fıçılama, istifleme benzeri işlerde e, bu geçmiyor. Bu sadece gençlerin çalışabileceği işlerde geçiyor. Ona da bir bakalım. E, zaten e, bakın genç işçilerin çalışabileceği işlerde on kilogramdan fazla yük kaldırılması gerektirmeyen torbalama, fıçılama, istifleme benzeri işlerde çalışabileceği söyleniyor gençler. Ama on altısını bitirmemişse burada çalışamıyor. Sorumuz bu yönüyle e, B şıkkı doğru cevabı içeriyor. Şimdi dokuzuncu soruya da baktığımızda on altı yaşını doldurmuş fakat on sekiz yaşını bitirmemiş genç işçilerin çalışabildiği işlerden sayılıyor. Yani birçok detay vardı ama bir bakalım şimdi biz e, o detaya. Bu işler bakın toprağın pişirilmesi, kurutma yapıştırma işlemleri, parafinden eşya imalatı, kuş hayvan tüyü, plastik maddeler P V C hariç, e, sonra mensucattan hazır giyim, kağıt odun hamuru işleri, selüloz, kağıt ve kağıt ürünleri, zahire depoları, her türlü mürekkep içeren işlerde çalışabiliyorlardı. Tamam. O zaman sorumuza dönecek olursak burada Bu listenin dışında kalan, bakın e, daha doğrusu bu listede bulunan sadece her türlü mürekkep içeren vardı. O da şu son şıkta yer alıyordu. Her türlü mürekkep ve mürekkep içeren malzeme imalatında çalışabiliyorlar. Ama diğerleri bakın büro işleri, ilaçlama, el dağıtım, şeker fabrikalarında üretme, bunlar gençlerin çalışabileceği işlerde. on altısını bitirmiş, on sekizini bitirmemiş olanların değil. Şimdi onuncu soruya da baktığımızda e, aşağıdakilerden hangisi sadece çocuk işçilerin çalışabileceği işlerden? Ha, şimdi özellikle e, burada yaş kayıtlarına bağlı olmaksızın bakın e, müsaade edilen işlerden olsa bile hazırlama, tamamlama, temizleme işlemlerinde çalışamıyorlar. E, parlayıcı patlayıcı maddelerde çalışamıyorlar. Alkol, sigara çalışamıyorlar. Ama sadece çocukların çalışabileceği iş şu, spor tesislerindeki yardımcı işlerde çalışabiliyordu. İsterseniz onun da yerini göstereyim burada. Bakın çocuklar sadece spor tesislerinde yardımcı işlerde bu şıkta yer aldığı gibi çalışabiliyorlar. E, dolayısıyla Denizli doğru şıkkımız oluyor. E, zaten e, futbol maçlarında e, görüyoruz, top toplayıcı çocuklar çalışabiliyor idi. on birinci soru. Temel eğitimini tamamlamış ve okula gitmeyen çocukların çalışma saatleri ne kadardan fazla olamaz? Bir kere arkadaşlar beş çarpanını unutmuyoruz demiştik. Günde yedi, haftada e, otuz beş saatten fazla olamaz demiştik. Onu da nerede söyledik? Onu da şurada söyledik. Evet. Temel eğitimini tamamlamış ve okula gitmeyen çocukların çalışma saatleri günde yedi, haftada otuz beş saatten fazla olamaz. O zaman biz A şıkkını bakın burada doğru olarak öngörüyoruz. on ikinci soruya baktığımızda da ama çocuk on beş yaşını tamamlamışsa çalışma saatleri ne kadara kadar artırılabilir? Dedik ki on beş artıyı ve artırılabilirleri görmediğiniz takdirde kırkı seçmeyin dedik. Ama e, bunu gördüğümüz için kırkı seçmemize fayda var. Günde sekiz, değil mi? Yine beş çarpanı unutmayalım. kırk saate kadar artırılabilir demiştik. Onu da konu olarak nerede gördük? on beş yaşını tamamlamış çocuklar için bu süre günde sekiz, haftada kırk saate kadar artırılabilir unsurunu gördük. Yani doğru cevabımız B şıkkı.
on üçüncü soruya da baktığımızda çocuk ve genç işçilerin günlük çalışma süreleri yirmi dört saatlik zaman diliminde kaç saat dinlenme süresi dikkate alınarak uygulanır? Ha, şimdi biz burada, e, şunu gördük. Çocuk ve gençlerin yirmi dört saatlik zaman içerisinde bakın kesintisiz on dört saat dinlenmeden çalıştırılamaz unsuru var. Onu da şöyle söylemiştik. Sabah sekizde geliyor diyelim, akşam sekizde çıkıyor. Tamam mı? Ee, akşam sekizde geliyor evine, sabah sekize kadar on iki saat geçmiş oluyor. Hayır diyor, böyle çalıştıramaz. Yani on iki saat olmaz. on dört saat olacak diyor. Bakın on dört saat olacak diyor. Yani yirmiye kadar değil, on sekize kadar çalıştır diyor. Değil mi? Evet, bu hesapla biz diyoruz ki on dört saat dinlenmeden çalıştırılamaz unsurunu söylüyoruz. on dördüncü soruya baktığımızda da şimdi okula devam ediyor çocuk ama eğitim saatleri dışında. Yani öğleye kadar okulu, öğleden sonra çalışabilir mi? Evet. Günde iki, beş çarpımını unutmayalım, haftada on saattir. Tamam. Yani, e, okul devam ediyorsa okuldan sonra da günde iki, haftada on saat çalışabilir. Onu nerede gördük? Bir bakalım. Bakın çocuk okula devam ediyorsa eğitim saatleri dışında günde iki, haftada on saat olabilir diyoruz. Ama tabii şunu da unutmayalım. Okul tatil olduğunda e, bu çocuklar ne olacak? Günde yedi, haftada otuz beş saate kadar çalıştırılabilir. Tamam mı? Okullar işte yaz tatiline girdi diyelim. E, o şekilde düşünülebilir. Evet, doğru cevabımız C. on beşinci soruya baktığımızda da çocuk ve gençlerin ara dinlenmeleri için yukarıdakilerden hangisi doğrudur? Bir kere ara dinlenmelerini biz şöyle söyledik. iki saatten dört saat, iki saatten fazla dört saate kadar otuz dakika, dört saatten yedi buçuk saate kadar e, tam çalışma süresinin ortasında bir saat ara dinlenmesi verilir dedik, değil mi? Ha, şimdi sorumuza dönecek olursak iki saatten dört saatten fazla dört saate kadar az süren işlerde otuz dakika, bunu söyledik. dört saatten yedi buçuk saate kadar tam ortada bir saat. yedi buçuk saatten fazla hayır, bir buçuk saat demedik. Ara dinlenmeler çalışma süresinden sayılır. Hayır, ara dinlenmeler çalışma süresinden sayılmaz arkadaşlar. Bakın e, ara dinlenmeler nerede geçti? Ara dinlenmeler çalışma süresinden sayılmıyor. Dolayısıyla biz sadece bir ve ikinin doğru olduğunu söylüyoruz. Değil mi? bir ve ikinin, ama ben burada e, şık olarak hı, Bunu da yanlış kabul etmişim. Oysa burada bir ve iki. Ben buraya sayılmaz diye e, yazacaktım. Bakın sayılmaz diye yazacakken sayılır diye yazmışım. E, do-, dolayısıyla bir ve iki burada doğru cevap oldu mu? Yani bu şekilde e, söyleyelim. Şimdi gelelim on altıncı sorumuza. Çocuk ve genç işçilerin haftalık tatil izinleri kesintisiz kaç saatten az olamaz? Şimdi biz normalde cumartesi pazar, cumartesi pazar olmak üzere bakın yirmi dört artı yirmi dördü öngörebiliriz değil mi? kırk sekiz saat yapıyor ama değil, kırk sekiz değil. kırk sekiz değil. Ee, yani cumartesi de sekiz saat çalışırsa, cumartesi de sekiz saat çalışırsa bu ne oluyor? kırk saat oluyor. Evet, kırk saattir arkadaşlar. Yani çocuk ve gençlerin haftalık tatil süreleri, onu da nerede görüyoruz? Çocuk ve genç işçilerin haftalık tatil izinleri kesintisiz kırk saatten az olamaz ibaresinde görüyoruz. Tamam. Şimdi bir başka soruya bakarsak, meslekte çalışma gücünün yüzde kaçını kaybedenler engelli sayılıyor. Şimdi engelli sayılabilmesi için bakın yüzde kırkını kaybetmesi gerekiyor en az. O da beş bin beş yüz on sayılı kanunda, e, kanunla bağlantılı e, çalışma gücü ve meslekte kazanma gücü kayıp oranları tespit işlemleri yönetmeliğinde geçiyor. Hemen şunu söyleyelim. Meslekte kazanma gücünün en az yüzde onunu kaybedenler e, sürekli iş göremezlik, göremezlik gelirini hak kazanıyorlar. Yüzde kırkını kaybedenler engelli kabul ediliyor. Engelli. Yüzde altmışını kaybedenler de malul sayılıyor. Tamam. Malul sayılıyor. Bunu bilelim. Engelli yüzde kırktır. Tamam. Onu da zaten e, burada bakın şimdi yıllık izinler. Evet, ikinci bölümümüzde engellere geçtiğimizde evet burada şurada bakın yüzde kırkını kaybedenler engelli kabul ediliyor diyoruz. Şimdi gelelim şu ilk slaytımızı kapatayım ben. Gelelim şimdi on sekizinci soruya. Kaç işçiden fazla çalışanı bulunan özel sektör işyerlerinde yüzde üç engelli çalıştırmak zorundadır? Şimdi normalde yüzde üç engelli çalıştıracak değil mi? Özel sektör. Ha, bu elliden fazla, elli ve elliden fazla çalışanı bulunan iş yerleridir arkadaşlar. Yani doğru cevabımız elli. Ama bunu nerede görüyoruz? Konu anlatımımızda.
Bunu anlattığımızda bakın elli veya daha fazla işçi çalıştıran özel sektör işyerlerini görüyoruz. yüzde üç engelli. Tamam. Şimdi gelelim on dokuzuncu soruya. E, kamu işyerlerinde yüzde kaç engelli ve yüzde kaç eski hükümlü veya terörle mücadele kanunu kapsamında malul sayılmayacak durumundaki gazilerimizi çalıştırma yükümlülüğü var. Bir kere unutmayalım, kamu işyerlerinde yüzde dört engelli artı yüzde iki de ya eski tutuklu ve hükümlü ya da terörle mücadele kanunu kapsamında malul duruma gelmeyen gazilerimizi çalıştırmak durumunda. E, dolayısıyla yüzde dörde yüzde iki A şıkkında yer alıyor. Onu nerede gördük? Onu da şurada gördük. Kamu işyerlerinde yüzde dört engelli, yüzde iki eski tutuklu ve hükümlü veya malul sayılmayacak terörle mücadele kanunu kapsamında e, olan kişileri çalıştırmak zorunda. Evet, dörde iki. Son sorumuza baktığımızda da kadın işçiler için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye soruluyor. Tabii çok detayımız var esasında. Bir kere e, hamilelik süresince arkadaşlar kadın işçiye periyodik kontroller için ücretli izin verilir. Ücretsiz değil. Yani ücretinde bir kesinti yapılmaz. Bakın yanlış olan cümle bu. E, hekim raporuyla gerek görüldüğünde gerçekten kadınlar hafif işlerde çalıştırılır ama yeni sorulan sorulardan birisinde diyor ki hafif işlerde çalıştırılır ama hakkaniyete bağlı olarak ücret indirimi yapılır diyor. Hayır, ücret indirimi yapılamaz. Doğru bir cümledir. İsteği halinde kadın işçiye on altı haftalık sürenin sonunda, çoğul gebelikte de on sekiz haftalık sürenin sonunda altı aya kadar doğru ücretsiz izin verilir. Kadın işçilere bir yaşından küçük çocukları emzirmeleri için günlük bir buçuk saatlik süt izni verilir. Ve bu saatler arası, bu hangi saatlerde kullanacak, kaça bölünerek kullanacak, işçi kendisi belirler. Son olarak da süt izni günlük çalışma süresinden sayılmaz diyor. Günlük çalışma süresinden sayılır arkadaşlar. Dolayısıyla burada iki yanlışımız var. Görünen o. Ee, ama burada ben yanlış yapacağım derken iki tane yanlış yapmışım. Ee, ücretli izin veriliyor. Bakın bu da yanlış. O yüzden buna dikkat edin. Nerede geçiyor? Hemen ona da bakalım. Hemen ona da bakalım. Kadın işçilerde nerede geçiyor? Ücretli izin verilir. Hı hı.
Şurada gördünüz mü? Bu benim hatam, özür diliyorum. Hamilelik süresince kadın işçiye ücretli izin verilir. Tamam. Ve e, süt izni sırasında günlük çalışma süresinden sayılır ibaresinde gördük. Sayılmaz diyor. Hayır, sayılır. Ama burada ücretli izin. Ücretli olacak. Ben bir kere daha özür diliyorum. Ücretli izin verilir denirse bu doğru, bu yanlış oluyor. Tamam. Böylelikle arkadaşlar yirmi soruyu da çözmüş olduk. Ben teşekkür ediyorum. Beni sabırla dinlediğiniz için. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.